Ne işimiz var burada?
Canım, rahat ol.
Nasıl rahat olayım? Bu evden nasıl kovulduğumu hatırlamıyor musun?
Bunların hepsi geçmişte kaldı. Hadi içeri girelim.
Yok. Ben ailenle karşılaşmaya hazır değilim.
Annemler evde değil ve bu gece de gelmeyecekler. O yüzden lütfen rahat ol. Hem bu evle ilgili de kötü anılarını sil. Çünkü burası bizim için çok özel.
Evet, çok güzel. Tekneyi saymazsak beni ilk burada öptün. Bu benim ilk öpücüğümdü. Bu evde bana açıldın. Bana yemek yaptın.
Evet. Güzel anlardı.
Tamam. Hazırım. Sana güveniyorum. Zaten sen beni üzecek hiçbir şeye izin vermezsin.
Gerçeklerle yüzleşme vakti. Hem de aşkımızın başladığı yerde. Burada başladı, burada bitecek.
Beni neden buraya getirdin?
Çünkü burası bizim en özel yerimiz.
Bir şey mi oldu? Bir şey olmuş. Bana karşı dürüst olur musun lütfen?
Dürüstlük mü? Bunu sen mi söylüyorsun?
Anlamadım.
Bırak masum tavırlarını Aslı.
Ne demek bu Burak?
Yalanlarının sonuna geldik demek.
Ne yalanı?
Bana söylediğin yalanların.
Burak, ben sana hiç yalan söylemedim.
Biliyor musun? Ben seni gerçekten çok sevmiştim. Sana güvendim, inandım. Bana bunu nasıl yaparsın ha? Nasıl? Senin için her şeyi göze aldım ben. Ailemi karşıma aldım. Ama sen? Yazıklar olsun sana be.
Burak ne diyorsun sen? Söyle.
O kadınla işbirliği yapıp beni nasıl aptal yerine koyarsın sen Aslı?
Hangi kadınla?
Hala gözümün içine baka baka bana yalan söylüyorsun.
Burak hangi kadınla? Açık açık söyle bana.
Volkan'ın annesi Başak'la. Şimdi anladın mı? O yılanla nasıl birlik olup beni aptal yerine koyarsınız?
Bana nasıl bir iftira attıklarını bilmiyorum. Biri bizi ayırmak için birbirimizden kopalım diye bir yalan söylemiş. Sen de buna inanmışsın. Sana olan sevgime, bu zamana kadar çektiğim acılara yazıklar olsun. Bir de beni buraya kadar çağırdın. Sırf benimle konuşmak için anneme bile yalan söyledin.
Senin söylediğin yalanların yanında benimkiler hiç kalır. Buraya kadar. Oyun bitti.
Ay, resmen beni Burak'a karşı korudu. Nerede kaldın ya?
Ya ben sana beni odada bekle demedim mi? Az kalsın yakalanıyordun.
Tamam, saklanmam bittiğine göre gidebilir miyim artık?
Tabii ki.
Ben çıkıyorum. Başka bir şey var mı?
Yok, sağ ol, görüşürüz.
Ay nereden buldun numaramı ya? Ne var, ne istiyorsun?
Patronum ben senin kızım. Biraz kibar ol.
Pardon, unutmuşum patronum olduğunu. Buyurun Burak Bey.
Odama kadar gel.
Bana emir verme.
Gelir misin?
Ya ne oldu, ne istiyorsun?
Ya buraya gelir misin lütfen ya?
Tamam.
Ne oldu, ne istiyorsun? Çabuk söyle, servisi kaçıracağım yoksa.
Nereye ya?
Ne demek nereye? Eve gideceğim. Burada yatacak değilim herhalde.
Of. Ben bu gidişle burada sabahlarım.
Hı, kolay gelsin sana.
Ya ne olur bana yardım etsen.
Kusura bakma. Yani yorgunum. Hem geç gidersem annem çok merak eder beni.
Ya tamam, buradan ararız. Haber verirsin.
Maalesef.
Tamam ya. Bir kere de bir işimi halletsen olmaz değil mi?
Ya daha birkaç saat önce sevgine yakalanmamak için neler yaptım. Ne kadar nankörsün.
Tamam ya tamam. Git. Beni bunlarla baş başa bırak.
Sana iyi akşamlar.
Bu kadar yalvarmama dayanabilen tek kız.
Allah Allah. Pardon. Servis ne zaman kalkar acaba?
Son servis az önce kalktı. Otobüs durağı biraz uzakta. İdare bölümünde hala çalışanlar var. Bir bak istersen, aracı olan vardır, bırakırlar seni.
Peki, teşekkürler.
Of. Çalışmak gerçekten zormuş. Tamam. Hadi bugünlük neyse de her gün yapılacak iş değilmiş ki bu. Yok, olmaz ya. Bunu aldım ben.
Kaldık mı burada? Gidip yardım edeyim bari. Anneciğim.
Aslım neredesin?
Anne ben biraz gecikeceğim. İşler bitmedi de ona haber vereyim dedim.
Aa, ilk günden çok çalıştırıyorlar seni.
Yok ben istedim mesaiye kalmayı. Yorulmadım ayrıca, merak etme.
Tamam yavrum, iyi bak kendine.
Tamam anneciğim, öptüm.
Yok ya. Biter mi bu kadar dosya? Mümkün değil. Kıyamadın tabii beni burada bir başıma bırakmaya.
Hayır tabii ki. Beni lafa tuttuğun için son servisi kaçırdım.
Neyse ne. Şu an buradasın ya. Çok mutluyum. Yani çok işimiz var. Yardım edeceksin değil mi?
Ne yapalım? Elimiz mahkum. Patron.
Neyse. Sen gel buraya otur. Ne yapacağını anlatayım.
Evet, başlayalım.
Şimdi bu üyeleri alfabetik olarak bir sıraya sokalım bakalım. Ben başlamıştım. C'ye kadar geldim zaten.
Ya C'ye V harfi gibi davranma. Daha üçüncü harftesin.
Yok yok. Sen de o ışığı gördüm ben. Çok geçmeden V'ye kadar gelmiş oluruz.
Tamam, o zaman ben bunları hallederken sen de üye isimlerini bilgisayara geç. Hadi bakalım.
Tamam patron.
Yaz kızım. <laughs> Niye bakıyorsun öyle? Acele et.
Yoruldum. Biraz ara verelim.
Ya hadi, ne ara vermesi? Aksine daha fazla hızlanmamız lazım. Gevşeklik yapma ya.
Gevşeklik yapmayayım mı? Sen harbiden komik bir kızsın. Ya gerçekten ben devam edemeyeceğim. Bastı beni burası. Ben alışık değilim uzun süre aynı yerde kalmaya. Bunaldım.
Ben senin için ne yapabileceğimizi buldum.
Nereye?
Ya laptopunu da al. Benimle gel hadi. Hadi.
Amca?
Amcası.
Güzel haberlerini aldım.
Ya benden duymanı isterdim ama bir araya gelemiyoruz ki bir türlü.
Evet amca ya. Son günlerde çok ihmal ediyorsun beni.
Haklısın. Bundan sonra daha sık görüşelim.
Tamam.
Güzel parti değil mi? Ha? Çağla'cığım hoş geldin.
Teşekkür ederim. Merhaba canım.
Hoş geldin Çağla'cığım.
Doğum günü kutlu olsun tatlım.
Teşekkür ediyorum.
Ah, Eda'cığım dans edelim mi?
Olur.
Son anda arayıp alamayacağını söylediğin için en son gelebildim Burak'cığım.
Benim de işim anca bitti Çağla. Kusura bakma.
Sen yoksa bugün bana bozuldun mu?
Yok ya. Ne bozulacağım sana.
Tamam o zaman.
Babacığım sormayı unuttum. Sabah bana bir çiçek geldi. Sen mi gönderdin onu?
Yo. Ya bunu benim yapmam lazımdı. Hay Allah, ama ben değilim.
Olsun babacığım. Herhalde gizli bir hayranımdan. Yani bir arkadaşımdan herhalde.
Hadi kızım artık bana müsaade. Kovulmadan gideyim artık.
Baba ya.
Şaka yapıyorum şaka. Hey çocuklar, hadi size iyi eğlenceler.
Görüşürüz babacığım.
Merhaba Sinan amcacığım.
Oo Cansucuğum hoş geldin.
Hoş bulduk.
Canım benim.
İyi ki doğdun canım dostum. Nasıl, beğendin mi sürprizi?
Ya çok şaşırdım. Sen de hiç çaktırmadın ha.
O zaman sürpriz olmazdı.
Benim küçük kardeşim genç kız olmuş.
Evet abicim, sonunda kabul ettiniz.
Tekrar nice mutlu yıllara prenses.
Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar çok güzel gidiyor şimdiye kadar.
Ya çok güzel olmuşsun, bayıldım. Oldum değil mi? Biliyorsun, bugün büyük gece var. Evet, bu gece çok önemli. Çok heyecanlıyım.
Kızlar, ne konuşuyorsunuz öyle fısır fısır?
Yok canım, gürültüden. Yoksa sizden bir şey saklayacağımız yok.
<laughs> Şaka yaptım canım. <laughs> Aşkım, hadi biz dans edelim.
Sonra Çağla'cığım ya.
Ay Burak, sana da bir haller oldu bugün.
Yorgunum Çağla.
Tamam. Kızlar, hadi biraz eğlenelim ya. Olur. Olur. <laughs>
Deniz nerede? Gelmeyecek mi? Bir şey mi oldu yine?
Hayırdır abicim?
Yok bir şey abicim. Kapatın konuyu.
Neden? Dün her şey çok iyiydi.
Her şey bitti.
Oğlum neden ama?
Çünkü bana yalan söyledi. Koray'la gerçekten birlikteymiş. Ve bu benim ona verdiğim son şans. O yüzden başka bir şey sormayın.
Ben bir bakayım.
Deniz nerede acaba?
Hiçbir şey sorma Çağla. Bu sefer kesin ayrıldılar.
Şaşırmadım o fotoğraflardan sonra. Volkan bunu kaldıramazdı.
Sen nereden biliyorsun?
Tüm sosyal medya sallandı Burak'cığım. Koray'la gerçekten birliktelermiş. O samimi pozlar falan.
İnsanların özel hayatını didiklemeye bayılıyorsun Çağla ya.
Volkan bizim arkadaşımız Burak. Şu an belki üzülmüş olabilir ama Deniz'in gerçek yüzünü gördü.
Canım, hoş geldin. İyi ki geldin.
İyi ki doğdun Eda'cığım. Bu benim hediyem. Umarım beğenirsin.
Çok teşekkür ederim.
Aslıcığım, bizi kırmayıp geldiğin için teşekkürler.
Bunu benim için mi çizdin? Çok teşekkür ederim. Bunu odamın en güzel yerine koyacağım. Buyurun alır mısın? Çok güzel olmuşsun. Hatta buradaki bütün kızlardan daha güzelsin. Hatta benden bile.
Teşekkür ederim.
Bu güzellikle artık bir selfie çekeriz. Çekiyorum. Hadi Aslı gülümsesene. Gerçekten çok güzel çıktık.
Evet, çok güzel.
Dans edelim mi? Abi hadi siz de bize katılın. Dans edelim mi?
Tabii.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayal.